Ey devlet baba hesap ver bana, sıkıyorsa hadi gel beni de tutukla. Efecan kardeşimiz zindanda, hak hukuk nerede söylesene bana. Haykırışlarını kimse duymuyor, beynim düşünceme firar et diyor. Çok kişi de bu kalemi kırmak istiyor, herkes Efecan'ı suçlu biliyor. Bilen bilmeyene söylesin artık, o mahkum değil mahsumdur lan. Kilitli kapılar ardında Efecan, aç kapıyı bırak gelsin gardiyan. Of dünya dönme lan artık, hayat buysa ben de bir sanık. Devlet baba söyle nerede bir tanık, bana göre sadece bir haksızlık. Kusura bakma sen de hakim amca, çok suçlu var duruyor dışarıda. Adalet varsa gidip tutukla, Efecan suçlu değil bunu anla. Kusura bakmayın siz de dostlarım, çok öfkelendim birden anlayın. Hak hukuk derler nerede kalmayın, suçlu gözüyle Efecan'ıma bakmayın. Şimdi ben de bir suçluyum belki, boşver gelip tutuklasın beni. Bir de Efecan'ı düşünün lan haydi, ne halde şimdi kim bilebilir ki. Bizden saygı ve sevgiler sana, arabesk rapte sen marka baba. Özleniyorsun bunu hiç unutma, sayılı gün geçer boşver takma. Kimse bu